Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır beklenen çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır bekliyordunuz böyle bir çekilişi. Aslında daha büyük bir çekiliş yapmayı planlıyordum ama şu an hala o planlanmadı tam olarak. O yüzden ondan önce böyle hani çok küçük değil aslında, yine büyük bir çekiliş. Ama benim planladığım daha büyük bir çekilişti. Öyle bir çekiliş daha gelecek bundan sonra ama ilk olarak böyle bir çekilişle karşınızdayım. Şimdi bunlar paket az önce geldi. Aslında bunu açacaktım ama gördüğünüz gibi böyle sarılıydı, dedim bari videoda açayım. Bunlar benim kendi evden koyduklarım. Bunların hepsinden bende ikişer tane var. Bu Woohoo Box'tan gelmişti mesela, iki tane var. Bu F Boutique'den mesela bundan da iki tane var. Ve bunlar da Yoyosa'dan vesaire Miniso'dan, bunlardan da ikişer tane vardı. O yüzden dedim ki bunları da ekleyeyim. Bu şekilde 4 tane. Bu ajanda, bu da içini göstereyim, böyle noktalı bir defter. Alttakiler de düz ya da çizgili miydi? Aynen çizgili. Bu şekilde defterler. İlk olarak bunları ekliyorum. Daha sonra yine bende çift olan şöyle bu washi tape setinden bende iki tane var. Bundan da yine iki tane var. Bu da Yoyosa'dan. Bunları 2-2 almıştım ben. Bunları da o yüzden eklemek istedim. Çok fazla kullanmadım çünkü bunları. O yüzden dedim bunları da çekilişe ekleyeyim. Çünkü bant vesaire isteyenler de oluyordu. Şimdi şu paketi açalım. Çekiliş alışverişim çok karışık oldu. Hem böyle Stabilo'nun yeni renklerinden vesaire almak istedim. Hem de böyle ne bileyim sevilen kalemlerden aldım daha çok. Şimdi o zaman bayağı bir <laughs> yani arkadaşlar 4-5 tane kalemi bayağı bir sarmışlar gördüğünüz gibi. Trendyol'dan bir satıcıdan aldım. O zaman şimdi bunu açmakla başlayalım. Şöyle kamerayı biraz daha aşağıya aldım. Şimdi artık bunu açalım. Makas falan bulamadım. Bu maket bıçağıyla açacağız mecbur. Evet, zor da olsa <laughs> açmayı başardım. İlk olarak Swincool setlerini görüyorum. Swincool'un neon renklerinden almak istedim. Çünkü hem bunun içinde daha fazla kalem var hem de neon renkler daha çok seviliyor bence. Bilmiyorum, yani pasteller de güzel ama yani neon tercih ettim bunu da içinde çünkü daha fazla var bunun. Böyle bir Swincool seti. Daha sonra bir de Swincool'un bunu ben gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Yeni renkler bunlar. O yüzden bundan da eklemek istedim içine. Çünkü bunun Instagram'da gösterdiğimde herkes çok beğenmişti. O yüzden dedim ki bir de mesela pastel renkler yerine dedim bunları ekleyeyim. Çok daha tatlı duruyorlar çünkü.
Sonra yine vazgeçilmez bir karioka setimiz var. Bunu da neredeyse her çekilişte ekliyorum. Bende bundan 2 paket var yanlış hatırlamıyorsam. 3 bile olabilir yani. Kemkini koymak istemedim çünkü onlar benim koleksiyon ürünüm. O yüzden yine bundan da bir tane almak istedim. Sonra Spinco'nun yeni renkleri var. Yeni dediğim eski de en son çıkan renkleri. Bunlardan diğer çekilişlerde ekledim mi hatırlamıyorum. Bende de bunlardan 2 set var bu arada ama yine ayrı almak istedim. Çünkü o ikisi de 23'lü setin içine, şuradaki setin içinde. O yüzden hani vermek istemedim onları. Çünkü seti bozamam yani. O yüzden bunlardan da böyle almak istedim. De bunların paketi neden yok? <laughs> Normalde ama sanırım bunların paketi yok diye biliyorum. Daha sonra bir de Donga Jeti'ler. Bunlar da yine benim çok sevdiğim kalemlerden arkadaşlar. Çok güzel bunlar. Bu Donga Jeti'leri de yine aynı şekilde ben gerçekten çok seviyorum. Fazla siz masada Donga Jeti'leri görmeseniz de çünkü onlar organizer şu kısmındalar. Ben çok seviyorum. Pastel renkleri de var bende. Alacağım yerde pastel renkleri kalmadığı için sadece böyle neonlarından alabildim. Ama yine olsun, bir sonraki çekilişe belki pastel renklerini de eklerim. Böyle Donga Jeti'ler. Çekiliş ürünlerimiz bu şekilde. Bu videoda belki birlikte bunları paketleriz diye de düşünmüştüm ama şu an bu kararımdan vazgeçtim. Çünkü evde bir kutu bulamadım. Aslında bunu paketinden çıkarmasam olurdu ama yine de göstermek istedim videoda sizlere ürünleri. Bu kutunun içerisine şey de ekleyeceğim. Yine kendim mini kalem vesaire eklerim muhtemelen. Kendi kartımdan ekleyeceğim bir 5-6 tane yine anı kalması adına. Bir de çekilişi kazanan kişiye özel, onun adına özel yani bir not ekleyeceğim. Ürünlerimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunları ben kendimden ekledim. Bunları da ekstra aldım. Tekrardan dediğim gibi büyük bir çekiliş gelecek bu sefer. Yani bu da aslında çok küçük değil ama benim hayalimdeki daha farklı bir çekiliş. Şimdi gelelim çekilişin şartlarına. Öncelikle çekiliş 30 Mart Perşembe günü açıklanacak. Yani yaklaşık bir hafta sonra açıklanmış olacak. Çekiliş şartlarını iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü eğer çekiliş şartlarından bir tanesini bile yapmazsanız ürün maalesef size çıkmayacaktır. Sizden sonraki yedeğe çıkacaktır. Çünkü çekiliş şartlarını eksiksiz yapmanız gerekiyor. Öncelikle birinci şart kesinlikle kanalıma abone olmak. İkinci şart yorumlara katıldım yazmak. Üçüncü şart ise açıklamalar kısmına bıraktığım YouTube kanalına abone olmak. 3 tane yapmanız gereken şey var. Bunları yaptıktan sonra çekilişi kazanma hakkına sahip olabiliyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim, çekilişi kazanan arkadaşa nasıl ulaşacağız? Dediğim gibi YouTube üzerinden, yorumlar üzerinden seçileceği için yorumlardan o kişiye ulaşacağız ve mail adresimize adresini, işte iletişim bilgilerini vesaire atmasını isteyeceğiz. Bu şekilde iletişime geçeceğiz. Yani herhangi bir Instagram hesabınızın olmasına gerek yok. WhatsApp üzerinden iletişim kurmayacağız. Mail üzerinden iletişim kuracağız. Buraları zaten o kişiyle biz detaylı konuşuruz. Buralara çok fazla takılmanıza gerek yok. Her şekilde işte yaptığımız gibi yapacağız.
Dediğim gibi kanalıma abone olmak, yorum yapmak, yorumlara katıldım yazmak yani. Ne kadar yorum o kadar şans aslında. Çünkü uygulamada ne kadar yorum o kadar şans şeklinde geçiyor. Bir de arkadaşlar açıklamalar kısmında bıraktığım YouTube kanalına abone olmak. Bu üçünü yapmak zorunlu. Eğer biriyle yapmazsanız çekilişe katılamazsınız. Daha doğrusu çekilişten hiçbir ürün kazanamazsınız. Dediğim gibi 30 Mart Perşembe günü açıklanacak. Saat kaçta açıklanır bilmiyorum ama muhtemelen saat 6'da çekiliş AÇIKLANDI diye bir video paylaşırım. Veya küçük bir yazı şeklinde de paylaşabilirim. Ayrı video yapmayabilirim. Ama her türlü sizin haberiniz olur zaten. Umarım hak eden kazanır diyelim. Umarım beni gerçekten seven, gerçekten ihtiyacı olan biri kazanır. Hepimiz mutlu oluruz. Tekrardan bir büyük dev bir çekiliş gelecek ama şu anlık ürünlerimiz bu şekilde. Bunları ayrı bir videoda belki birlikte de paketleyebiliriz veya kendim de paketleyebilirim. İçine birkaç tane de kartımdan koymak istiyorum çünkü. Neyse. Bir sonraki videoda artık görüşürüz. Bol şans diliyorum hepinize. Hoşça kalın.